لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Sistem. Şimdi bu sistem böyle gidiyor değil mi? Şu an laiklik bir sistem var.
Evet.
Şeriat gelse ya da şu an şöyle söyleyeyim. Oy kullanmak günah mıdır, şirk midir?
Kardeşim bak az önce ben sana ne dedim?
Şu anda.
Şu anda da geçmişte ve gelecekte de bizim Rabbimiz mutlak güç sahibi, hüküm ve hikmet sahibidir. O hükmünde, mülkünde ortak kabul etmiyor. Bugün ben bu kardeşimin evine gideyim, dilediğim gibi hareket edebilir miyim? Edebilir miyim? Edemem değil. Bugün ben az önce de şimdi söylüyorum, Allah'tan korkan öğüt alır. Bu muttaki kullara gelmiş. Bak dikkat et, Allah'tan korkan öğüt alır. Bugün Rabbimiz bize tertemiz bir fıtrat verdi, tertemiz bir kalp verdi. Peki biz hiç kendimize sorduk mu Rabbimizin bize verdiği bu tertemiz kalbi biz ne hale getirdik? Sorguladık mı kendimizi? Çocuklarımıza ne kadar Yüce Rabbimizi anlattık. Hele bak bu gözlere maşallah Yüce Rabbimiz. Rabbimizin rahmetine bak, şimdi Rabbimiz bize azap etse, bizi sineklerle helak etse. O lavaboda küçücük sinekler var değil kardeşler. O onun bizi helak etmesinden dolayı onun gücünün önünde güç durabilir mi? Duramaz kardeşler. Bak az önce de söyledim. Adam Arapça Kur'an'ı güzel okudu diye ödül alıyor. Saptırıcı işini çok güzel yapıyor diye ödül alıyor. Yani moda adı altında insanları çıplaklaştırıyorlar. Soytarılaştırıyorlar. Yani ben açık söylüyorum bunu. Kınamıyorum. Ama bu yanlıştır. Ama biri çıkıyor kimseden korkmuyor. Tek alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkuyor. Allah'ın ayetleriyle insanlara öğüt veriyor. Tutuyor cezaevine koyuyor. Ben Halis Hoca'yı tanımıyorum. Ama Yüce Rabbimizin vaadi haktır ve ben dua ediyorum. O gün kimileri elmaslarla, mücevherlerle işli tahtlar üzerinde oturulacak. Rabbimiz o gün onu da o elmaslarla işli tahtların üzerinde otursun. Ben ona duacıyım. Ben ondan razıyım. Rabbim de ondan razı olsun. Ve ayet-i kerimede buyuruyor. Onlar ki geceleri az uyurlar. Seherlerde, seher vakitlerinde Rabbimizden istiğfarda bulunuyorlar. Selam olsun bütün gönderilmiş Resullere. Selam olsun seher vakitlerinde Rabbimizden bağışlanma dileyenlere. Selam olsun o müminlere. Onlar ki Allah'tan korkarlar. Onlar ki Allah'ın emrettiği gibi iyiliği emredip kötülükten men edenler. İşte bunlardır kurtuluş erenler.
Sen şeriat taraftarısın ya.
Abi ben şimdi şeriatı kabul etmeyen, iyi dinle.
Şunu soruyorum. Oy kullanmayalım mı? Bu sisteme oy kullanmayalım mı diyorsun?
Bir dakika, bir dakika ben bir şey söylüyorum. Şeriatı kabul etmeyen kalkıp bugün bu kardeşimizin abi ismini başlar mısın? Oktay. Oktay kardeşim. Senin 3 tane kızın var, 4 tane oğlun var diyelim. Vallahi sen Rabbimizin farz kıldığı gibi çocukların arasında Allah'ın emrettiği gibi miras taksimi yapacaksın. Kendi arzu hevana göre değil. Çünkü senden büyük, yani Rabbimizi tenzih ediyoruz. O büyüklükte eşsiz olan, el mütekebbir olan Allah'tır. Doğru mu kardeşim? Peki biz kime itaat ediyorsak biz onu ilah edinmişiz, biz onu Rab edinmişiz. Bu kadar basittir. Bugün Rabbimiz ayet-i kerimede buyuruyor bize, anne babanıza güzel davranın, güzel konuşun, hikmetli konuşun, güzel konuşun. Yani birbirinizin ayıplarını araştırmayın. Yani birbiriniz oturduğunuz zaman gıybet etmeyin. İnşallah biz birbirimize öğüt verelim, birbirimize hakkı tavsiye edelim.
Hasan kardeş, o kadar cemaatler var. Şu an Türkiye'de 30, 40, 50 belki yüzlerce cemaatler var değil mi?
Hepsi niye fikir ayrılığındalar? Şu an hepsinin fikri niye bir değil?
O hangi ay?
Niye hepsi birleşmiyorlar?
Allah'a yönelerek ona karşı gelmekten sakın, namazı dosdoğru kılın, dinlerini parçalayıp gruplara ayrılan müşriklerden olmayın. Onlardan her grup kendi yanında bulunanla sevinip övünmektedir. Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede buyuruyor En'am suresinde. O gün onların fitnesi sadece bu olacak. Vallahi ben Müslümandım. Açın En'am suresini okuyun. Yani fitnesi olacak. O kadar amel, o kadar kendinden emin ki. O kadar kendinden emin ki ama Rabbimiz onun imanını kabul etmiyor. Çünkü niye? O Allah'la birlikte başka varlığa ibadet etti. Elhamdülillah bugün muskadan medet bekleyen bir toplum ne olacak? Biz az önce ne dedik? Koruyup gözeten Allah'tır. Bitti. Bu kadar basit. Tüm alemlere bir uyarıcı olması için kulunun üzerine Furkan'ı, hakla batılı ayırt eden kitabı indiren Allah ne yüce ne mübarektir. O Allah ki göklerin ve yerin hakimiyeti, egemenliği ona aittir. O çocuk edinmemiştir. Onun hakimiyetinde, egemenliğinde ortağı yoktur. Her şeyi yaratmış, bir düzen, bir ölçü içerisinde takdir etmiştir. Buna rağmen hiçbir şey yaratmayan ve yaratmaya malik olamayan, ne fayda ne zarar veremeyenleri mi ilah edindiler? Allah rızası için bir kendimizi sorguya çekelim. Bunlar yeryüzünden neyi yarattı? Neyin sahibidirler? Doğru mu kardeşim? Bu kadar. Biz diyoruz ki bütün insanlığa çağrımız budur. Biz peygamberimize ve ondan önce gönderilmiş bütün elçilere iman etmişiz. Hiçbirinin ayrısını da ayırmıyoruz. Anlatabildim mi abi? Peygamberlerin davasını da biz yüklenmişiz. Halis Hoca da bunu yüklendi. Rabbim onu başarılı kılsın. Vallahi Allah'ın vaadi haktır. Biz amel edenin amelini zayi etmeyiz. Belki bugün bizim için bir şeyler olabilir ama bizim başımıza gelecek bu dünyadadır. Diğer dünyada onlar hiçbir şekilde bize dokunamayacaklar. Aynı Firavun'un ve mustazafların durumu.